Merhaba arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Ee, bu ders serisinde size mekanik dizayn ve analiz e, dersini anlatmaya çalışacağım. Peki bu dersin asıl özü nedir? Aslında ben size e, analiz mantığını, mekanik analizi bir ansys üzerinde uygulayarak e, çeşitli analizler anlatmaya çalışacağım. İşte yapısal analizden tutun da e, akış analizine kadar bir e, video serisi oluşturmayı planlıyorum. E, bunun için ama bir e, design ve analiz kavramlarını anlayabilmek, e, analizde kullanacağımız sonlu elemanlar yöntemi nedir, ne değildir onu anlatabilmek istiyorum. Yani giriş niteliğinde bir e, ders olacak ilk ders. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Biz e, herhangi bir mekanik parça olabilir. E, burada çünkü biz mekanik analizden bahsediyoruz. Herhangi bir parça olabilir, mekanik bir parça olabilir. Bunun izlediği üretime kadar, yani bir sistemde onu kullanılana kadar belli aşamalardan geçmesi gerekiyor. Bunu ben dört aşamada topluyorum arkadaşlar. İlk olarak bizim hangi parça olursa olsun arkadaşlar tasarım yapmak zorundayız. İlk aşamamız tasarım. Bu tasarımdan kastımız ne? Sadece tabii ki de bir e, boyut tasarımı değil, içerisinde hesaplamaların da girdiği belli standartlarda üretebildiğimiz e, tasarımdan bahsediyoruz. Ve özellikle bilgisayar ortamındaki tasarımdan. Bizim burada anladığımız, yani çünkü artık arkadaşlar biliyoruz ki yani e, T cetveliyle bir tasarım yapmamız artık birazcık eskide kaldı. Artık günümüzde bilgisayar destekli tasarım dediğimiz, yani e, C A D programları dediğimiz programlar var. Biz bunu dijital ortamda istediğimiz geometriye uygun, istediğimiz standartta parçaları tasarlayabiliyoruz. Bu ilk aşamamız arkadaşlar, tasarım aşaması. İkinci aşama, yani bizim üzerinde bulunduğumuz aşama analiz. Peki bu analizde neler yapıyoruz? Tasarımda yaptığımız parçayı belli yüklemelere, yani hangi e, ortamda çalışacaksa, e, atıyorum şu kadar Newton'luk bir yük altında e, çalışan sistemin ne kadar şekil değiştirdiğini, ne kadar bu sistemin dayanıklı olup olmadığını anlamak istiyorsak onu analize tabi tutmamız gerekiyor. Analiz ettikten sonra elde ettiğimiz sonuçlar bizim için e, Eğer eksik kalan yerler varsa iyileştirme açısından çok önemli olmaktadır. Bu derste analiz odaklı ilerleyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü aşamamız imalat. Tasarımını ve analizini yaptığımız parçayı artık üretmek istiyoruz. Yine aynı şekilde çeşitli imalat yöntemleri var. Özellikle ee, bilgisayar kontrollü imalat yöntemleri arttığı için e, yani bunu da daha çok C A M programlarında yapıyoruz. Çeşitli kodlarını çıkartabilmek için e, bilgisayar kontrol cihazların e, kodlarını çıkartabilmek için C A M programlarından yararlanıyoruz. İmal ettiğimiz parçayı da implemente etmemiz gerekiyor. Yani sistem içerisinde uygulamamız gerekiyor. Mekanik bir parçanın e, sürecini bu şekilde anlatabilirim arkadaşlar. Bizim bu ders kapsamında özellikle analiz üzerinde duracağımızı tekrar hatırlatmak istiyorum. Peki arkadaşlar, dersin adı neydi? Mekanik Dizayn ve Analiz. Analiz kısmını bir kenara bırakın. Design nedir? Yani tasarım nedir arkadaşlar? Şöyle tanımlıyorum ben tasarımı. Zihinde canlandırılan biçim, tasavvur olan tasarım, düşünülen bir fikri bir ürüne dönüştürme işlemidir. Arkadaşlar bu ürün mikro bir ürün de olabilir. Yani bir mekanik yapı elemanı da olabilir. Makine yapı elemanı da olabilir. Civata, somun, e, efendime söyleyeyim e, dişli gibi böyle elemanlar olabilirken makro bir yapıdan da ev, araba gibi yapıdan da bahsedebiliriz ürün derken. Herhangi, pardon arkadaşlar, herhangi bir ürünü yapmak istiyorsak önce onu tasarlamamız gerekir. Biz daha çok e, mekanik tasarım odaklı düşüneceğiz bu derste ve analizini yapacağız. Ama tabii e, tek başına mekanik bir tasarım yok. Başka tasarımlar da var. Onlar da birer tasarımdır. Grafik tasarım, işte afiş, logo gibi tasarımlar birer tasarımdır. Web tasarım gibi sitelerin e, tasarlanması bir tasarımdır. Elektronik devrelerdeki kartlarımız, e, entegrelerimiz, aklınıza gelebilecek tüm P C B e, dizaynları birer tasarımdır arkadaşlar. Mükemmel üçlü olarak adlandırdığım bir üçlü var arkadaşlar. Tasarım yaparken mutlaka tasarım tamamen bağımsız bir e, kavram değildir. Yani eğer e, her zaman söylenir bu mühendislikte, tasarladığınız bir ürünü, e, tasarladığınız bir parçayı üretemiyorsanız tasarladığınızın hiçbir anlamı yoktur. Üretemediğimiz bir parçayı tasarlamak ister miyiz? Evet, belki de eğitim amaçlı yapabiliriz ama gerçek hayata döndüğümüzde mühendislik açısından baktığımızda, bu işe hobi olarak değil de mühendislik olarak baktığımızda tasarladığınız ürünü, tasarladığınız parçayı üretemiyorsanız onun hiçbir anlamı yoktur. Üretmenin yanında eğer e, bu parçaya ait istediğiniz malzemeyi bulamıyorsanız doğada, bunun da bir anlamı yok. Ben şu malzemeden yapacağım. Topu topu beş tane mühendislik malzememiz var arkadaşlar. Nedir bunlar? bir. Metaller. iki. Polimerler. üç. Kompozitler. dört. E, yarı iletkenler ve beş. Seramikler. Topu topu beş tane mühendislik malzeme var. Bu malzemelerin içinde bir malzeme tanımlamamız ve standart imalat usullerimiz var. Bunun yöntemini de belirlememiz gerekiyor. Tasarladığınız bir ürün talaşlı imalata uygun değilse siz onu talaşlı imalatta üretemezsiniz. Plastik bir ürün seçtiyseniz siz onu talaşlı imalatta değil, plastik enjeksiyon kalıplama makinelerinde üretirsiniz gibi. Yani bu üçü birbirinden ayrılamaz, birbirinden asla bağımsız düşünülemez ee, kavramlardır arkadaşlar. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Peki tasarım aşamasını anlattık. Nedir, ne değildir bundan bahsettik. Peki analiz ve sentez nedir? Hani sentezden bahsetmemiştim öncesinde. Sentezi de ekliyorum buraya. İlk olarak analiz nedir arkadaşlar? Analiz bir bütünü onu teşkil eden alt sistemlere ayırarak çözümlenmesi, tahlil edilmesi anlamına gelmektedir. Sentez ise analizin aksine birleştirmek suretiyle parçalarından bir bütünün teşkil edilmesi olarak tanımlanabilir. Sentez yapılacakken her çözümlemenin sonucu mantıksal bir tarzda bir araya getirilerek yeni bir karara varılır. Bu gerçekten ciddi bir deneyim ve iyi bir bilgi birikimi gerektirir arkadaşlar. Şöyle bir e, şemada bunu daha da iyi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar analiz ve sentez e, kavramlarını, bu ikiliyi bir doktor hasta ikilisi e, için düşünürsek, doktor bir hastanın tedavisi konusunda karara varmadan önce nasıl ki ondan belli tahlilleri görmek istiyor. Bu kan tahlili olabilir, çeşitli e, filmler olabilir, tomografi olabilir, röntgen, M R gibi filmler olabilir, e, hemogram olabilir tahlil olarak gibi e, birçok tahlilin sonucunda tedavi yöntemine, teşhise varabiliyorsa, biz mühendisler de mekanik bir parçayı tasarlarken e, öncelikle tasarladığımız parçanın çeşitli testlerine ihtiyaç duyarız. Biz bunlara analiz diyoruz. Ne gibi? O parçayı yapısal analize sokmak isteriz. Dinamik analizi, yorulma analizi, optimizasyon, burkulma analizi veya akış ortamında çalışıyorsak akış analizi gibi e, ısıyla alakalı merak ettiğimiz sonuçlar varsa termal analiz, sıcaklık dağılımını görmek istiyorsak yine termal analizlerden faydalanıyoruz. Bu sonuçlar, analizlerin sonuçları neticesinde e, elde ettiğimiz sonuçlar bizim parçamızda herhangi bir iyileştirme yapmak istiyorsak, daha dayanıklı hale getirmek istiyorsak gibi belli kararlara yönleniriz, belli önerilerde bulunuruz. İşte bu aşamada sentez olarak adlandırılır. Test kısmı analizken testlerden elde ettiğimiz sonuçlara göre parça üzerinde yaptığımız iyileştirmeler sentez olarak adlandırılmakta. Peki arkadaşlar, biliyoruz ki biz artık dijital dünyada yaşıyoruz ve bu tarz analizlerimizi biz artık e, simülasyonlarla yapıyoruz. Ve simülasyonlarda iki önemli kavram var. Biri verifikasyon, diğeri de validasyon dediğimiz, validasyon dediğimiz e, iki temel kavram. Verifikasyon ve validasyon olarak Türkçe'ye çevirirsek nedir verifikasyon? Hesaplamalı modelin altında yatan matematiksel modeli doğru bir şekilde temsil edip etmediğini ve ortaya çıkan kodun bir analiz için doğru bir şekilde kullanıp kullanılmadığını araştırır. İşin hesap kısmıdır. Hesabın doğru yapılıp yapılmadığı ile ilgilenir verifikasyon. Validasyonsa hesaplı simülasyonun fiziksel gerçeklikle aynı olup olmadığını belirler. Ne gibi fiziksel gerçeklik? Deneyle yaptığımız sonuçlarla uyuşuyor mu? Veyahut analitik olarak çözdüğümüz, yani kağıt üstünde çözdüğümüz e, formüllerden çıkan sonuçlarla uyuşuyor mu bizim sonuçlarımız? Veya herhangi doğruluğu kanıtlanmış e, benzer simülasyonlarla kıyasladığımızda o simülasyonlarla uyuşuyor mu? İşte bu kısım validasyon kısmını oluşturuyor arkadaşlar. Bunu da bir şema üzerinde görmek istersek, bakın ilgilenilen bölge demişiz. Bu bir parça, sistem, mekanizma, makine, herhangi bir şey olabilir. Kavramsal model olarak bunu oluşturduğumuzda iki tane dala ayrılıyor. Biri arkadaşlar matematiksel model, yani simülasyon ortamı, diğeri ise fiziksel modelleme. Matematiksel modeller kod verifikasyonu, hesaplama verifikasyon diye demiş. İşin kod ve hesap kısmı ile ilgileniyor. Daha sonra bize simülasyon çıktısı olarak geliyor. Fiziksel modelde ise deney tasarımı, deney düzeni oluşturuluyor. Deneysel veriler ortaya çıkıyor, deneysel çıktılar ortaya çıkıyor.
Deneyin sonucunda oluşuyor ve simülasyon çıktıları ile deney sonucunda elde ettiğimiz çıktıların kıyaslanması ise validasyon işlemi olarak adlandırılıyor. Eğer bu validasyondan çıkan sonuç kabul edilebilir, bu simülasyon sonuçlarımız deneysel sonuçlarla kıyaslandığında kabul edilebilir sonuçlarsa ee, diğer adıma geçiyoruz ve bu simülasyonumuzun doğruluğunu kabul etmiş oluyoruz. Değilse tekrar bir kavramsal model oluşturmamız gerekiyor. Yani akış şemasını bu şekilde anlatabiliriz arkadaşlar. Peki arkadaşlar, analizden bahsettik. Ne tür analiz tipleri var? Ee, yani biz temelde analiz tiplerini kaça ayırırız aslında? Ee, statik analiz en temelde. Nedir statik analiz? Yüklerin sabit olduğunu veya tam değerlerine ulaşıncaya kadar çok yavaş bir şekilde uygulandığını ve sonra zamana göre sabit kaldığını varsayar. Bu varsayım nedeniyle uyarılan sistemin ivmesi ve dolayısıyla da tüm eylemsizlik etkilerinin ihmal edilebilir olduğunu kabul edilmelidir. Bu nedenle statik durumlar sabit gerilmeler ve yer değiştirmeler üretir. Statik analizler tasarımın kararlı yani steady state yükleme koşullarına dayanıp dayanamayacağı konusunda sonuçlar verir. Statik analizler zamandan bağımsızdır. Zamana bağlı değişen yükleme koşulları altında statik analizler yeterli olmayabilir. Yani zamana bağlı sistemler için statik analizler kullanılmamaktadır arkadaşlar. Yetersiz kalmaktadır. İşte dinamik analizleri kullanıyoruz. Zamanın işin içine zaman giriyorsa burada dinamik analizleri kullanıyoruz. Peki da, tanımlarsak pratikte çoğu durumda yükler yavaşça uygulanamaz. Ya zamana ya da frekansa göre değişirler. Eylemsizlik ve sönümleme önemli hale gelir ve dinamik analiz kullanılmasını gerektirir. Örneğin modal harmonik, düzensiz titreşim, esnek ve rigid dinamik analizler tamamen dinamik analiz yöntemi olmaktadır. Korunumlu olup olmayacağı tutarlı bir şekilde belirlenemeyeceğinden statik basitleşme çoğu durumda uygun değildir arkadaşlar. Eğer zaman gerektiren bir durum varsa, e, çünkü bir model oluşturduğumuz zaman ister mekanik ister elektriksel olsun, biz modeli dinamik sistemlerde uygularken bunun bir özellikle mekanik sistemde eylemsizlik ve sönümleme e, gibi önemli hale geldiği durumlar olabilir. Burada statik analizler yetersiz kalabilir. Dinamik analizlere bakmamız gerekir. Peki analizlerimiz statik veya dinamik olsun. Bu analizlerimiz lineer mi yoksa non-lineer, yani lineer olmayan analizler midir? Yani iki tipe ayırıyoruz statik ve dinamiğin dışında. Peki lineer nedir arkadaşlar? Lineer analiz. Bir cismin eğer doğrusal olarak davranması bekleniyorsa lineer sonlu eleman analizleri yapılır.
Yani bu lineer davranması dediği şu arkadaşlar. Gerilmelerle şekil değiştirmeler doğru orantılıysa. Bizim bir malzeme üzerinde gerilme şekil diyagramı vardı. Ee, orada işte artışlar azalışlar görebiliyorduk. Orada eğer gerilme ve şekil değiştirme doğru orantılıysa bu tarz analizler lineer analizler olur. Bu analizlerde deformasyon neden olan yüklemeler kaldırıldığında cisim eski haline geri gelir. Analiz yüklemenin malzemede akma kopma yapıp yapmadığı belirlenir. Lineer analiz malzemede plastik akma oluşmaması, geometrisinin değişmemesi ve yapıda nonlineer temas olmaması halidir diyebiliriz arkadaşlar. Peki e, nonlineer analiz nedir? Şimdi arkadaşlar bildiğimiz gibi her yapı lineer özellik göstermeyebilir. Eğer bir yapıya, bir parçaya kuvvet uygulandığında oluşacak gerilmeler malzemenin lineer bölgesi sınırlarını geçiyorsa yapının o kuvvetler etkisindeki davranışını incelemek nonlineer analizler gerektirir. Eğer malzeme plastik davranış, bizim hem elastik hem plastik davranışa sahip olabiliyordu malzemeler. Eğer malzeme plastik davranışa sahipse, eğer geometrik nonlineariteler, yani bunlar büyük miktarlarda deformasyon nedeniyle cevabın değişimi olabilir. Eğer bunlar varsa, eğer durum değişimi varsa veya olacaksa, bu durumlardan herhangi birisi varsa nonlineer analiz yapmak gerekir arkadaşlar. Böyle de bir ayrım yapabiliyoruz analizlerde. Lineer ve nonlineer olarak. Peki sonlu elemanlaryöntemi ve analizi nedir? Arkadaşlar biz ee, dedik ki simülasyon yapıyoruz. Bu simülasyon programlarını özellikle bizim kullanacağımız ansys programı. Aslında parçayı analiz ederken artı, arkasındaki matematiksel e, yöntem sonlu elemanlar yöntemidir. Yani çözümlemeyi bu yöntem kullanarak yapar bu programlar. Peki bu yöntem nedir? Sonlu elemanlaryöntemi arkadaşlar mühendislik ve matematiksel modellerde sıklıkla kullanılan bir sayısal analiz yöntemidir. Sayısal analiz yöntemi e, cümlesini altını çizmek istiyorum. Yapılan analizlerde mutlaka ve mutlaka hata olacaktır. Ama ihmal edilebilir hatalar olabilir bunlar. Göz ardı edebileceğimiz hatalar olabilir. Ama mutlaka hata olacak. Neden? Çünkü bir analitik analiz yöntemi değildir. Analitik çözümleme yoktur burada. E, nümerik analizden hatırlayın. Nümerik analizde e, nümerik çözüm ve analitik çözümü öğrenmişsinizdir. Analitik çözüm gerçek çözümdür. Nümerik çözümse e, gerçek çözümden farklıdır. Sapmalar olur. Bunlara da hata derdik. Bu tarz yöntemde bir nümerik analiz metodudur aslında sonlu elemanlar.
E, çeşitli yerlerde kullanılır. Özellikle yapı statiği, ısı aktarımı, akışkanlar mekaniği, kütle aktarımı, elektrik potansiyeli problemlerinde çok sıklıkla kullanılır. Amaç burada nedir arkadaşlar? iki veya üç boyutlu kısmi diferansiyel denklemleri, sınır ve değer problemleri çözer. Çözümünde kullanılır. Bu yöntemi kullandığımız analizler, ANSYS'te yapmış olduğumuz tüm analizler sonlu elemanlar analizi olarak adlandırılır. Burada en özetle söylersek bu analizde amaç sonsuz parçayı arkadaşlar, sonsuz olarak düşündüğümüz parçayı sonlu küçük parçalara ayırıp, bu ayırma işlemine mesh diyeceğiz arkadaşlar. Ee, sonlu küçük parçalara ayırıp burada oluşturulan kısmi türevi diferansiyel denklemi çözmektir arkadaşlar. Sayısal yöntem olduğundan mutlaka hatalar olur dedik. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Asla yüzde yüz gerçek çözümle örtüşmeyebilir. Ee, burada amacımız ihmal edilebilir hatalar altında olsun yeter. Evet. Sonlu eleman analiziyle son slaytımız bu arkadaşlar. Sonlu eleman analizleri ile ilgili bazı terimlerden bahsedeceğim. İlk bizim kavramımız yük arkadaşlar. Yük parça üzerinde uygulamış olduğumuz momentler, kuvvetler, basınçlar, ee, bunlar bizim yükümüzü oluşturacaktır. Parça üzerine bunların etkileri yük olarak adlandırılacaktır. İkinci mesh, evet daha demin de söz ettiğimiz yapıyı arkadaşlar istenen boyutlara sabit, sahip elementlere bölme işlemi. Biz sonsuz olan parçayı sonlu alt parçalara bölüyorduk. Bu işleme de ne diyorduk? Mesh. Eleman ağı olarak da adlandırabiliriz. Meshleme sonucu ne oluşacak arkadaşlar? Elemanlar ve nodlar oluşacak. Peki eleman nedir? Sonlu eleman analiz programları içerisinde arkadaşlar mevcut olan ve problemimizin türüne göre bu problemimiz mekanik olabilir, akışkan olabilir ve ısı transferi olabilir. Hiç fark etmez. Gerekli, gereken özellikleri bünyesinde barındıran meshleme sonucu ortaya çıkan ürünlerdir. Biz ne dedik? Sonsuz parçayı elemanlara ayırıyoruz aslında. Nodların arasında çizilen çizgilerin sınırladığı çizgi veya alan veya hacim elemanlarıdır. Yani bu elemanlar birer çizgi eleman olabilir, birer alan elemanı olabilir, birer hacim elemanı olabilir. Yapınıza göre değişmektedir. Ve bu elemanlar birbirine düğüm noktası denilen noktalarla birbirine bağlıdır. Nod da diyebiliriz bunlara. O nedir peki? Dediğimiz gibi elemanların birbirlerine bağlandıkları düğüm noktalarıdır. Bu düğüm noktaları sayesinde diğer elemanlarla birleşme imkanı sağlar. İstenen sonuçlar bu düğüm noktaları için hesaplanır. Ve son olarak boundary condition dediğimiz sınır şartı. Sınır şartı olmadan bir analiz yapılması mümkün değildir. Modelin belli bölgelerinde yük değerleri sabittir ve analiz boyunca değişmez diyor. Yani analiz boyunca değişmeyen olan e, sabit değerlerimiz bizim sınır şartlarımız. Örneğin mekanik bir analiz yapacaksınız. E, bağladığınız yapı ankastre. Ankastre mesnet bir e, Boundary condition, yani sınır şartıdır. Isı transferi yapacaksınız. Isı transfer analizi yapacaksınız. Atıyorum bir yapının bir tarafını belli bir e, dereceye ayarladınız. Bu yine boundary condition, bir sınır şartı olarak adlandırıyoruz. E, arkadaşlar son slaytı da geldik. Bu derste bir giriş yapmak istedim. Belli başlı kavramlardan bahsetmek istedim. Mekanik dizayn ve analizi giriş niteliğinde oldu. Bir sonraki derste yapısal analiz nedir? Ondan bahsedeceğiz. ansys arayüzünü tanımlayacağız ve bir yapısal analizi ansys üzerinde e, yapmaya çalışacağız, uygulamaya çalışacağız. Simülasyonunu yapacağız. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.